Arkadaşlar merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Breaking Story oynuyoruz.
Evet.
Ee, şimdi biz birazcık lootları topladık ama oyuna başlamayı unutmuşuz.
Evet.
O yüzden şimdi devam ediyoruz. O yüzden kusura bakmayın. Şimdi e, salona gideceğiz galiba.
Oha, kırk iki, kırk bir, kırk.
Ama ilk önce gidip şey yapmayacak mıyız ya? Mutfaktan yemek, pizza almayacak mıydık? Ben öyle hatırlıyorum.
Yok şimdi gel.
Ee,
Aa, gelmiş gelmiş gelmiş, hemen alalım. Yetişemedik be.
alamadım. Bir şey olmaz. Hadi git şimdi haberleri izle. What happened to lights? Işıklara ne oldu? Değil mi? Deniliyor.
Ben burada önlerini kapatayım da.
Televizyon. Ali senin İngilizcen iyi ya. Türkçe çevirsen yukarıdaki İngilizce şeyleri.
Bir dakika. Şuraya yazayım ki ben YouTuber'ım.
Dur. Ne niye sordun?
Şimdi diyecekler ki ben YouTuber'ım, ne alaka, oraya neden koymuşlar? <laughs> Burada bir şey var. Şu kenarı açılmıyor. Ay, kapkaranlık, hiçbir şey görmüyorum. Bakalım mutfaktan bir şey yapabiliyor muyuz? Mutfak. Ne yazıyor?
Tamam Ali şey sabah gözüyle bakarsın. Tabii Fight Club yaşamazsınız.
Üç tane elma var. Üç tane kurabiye, çok güzel bir şey yapılıyor. Üç tane enerji şeyiyle de. Yok ya, bizim o kadar yok. Elma iki tane var. Galiba üç tane olması lazım her yerde. Ne? Ben burada mıyım?
Salondasın. Yok. Yeşil odadasın da.
Başladı yukarı. Ne oluyor, ben ölüyorum.
Ölüyorsun. Enerjin gitti diyor uyumadığın için diyor. Cookie diyor. Cookie.
Bir tane elma yiyeyim. Cipslerimden yiyeyim benim.
Evet cipsim var. Ye cipsinden ye.
Oh oh yattım. Oh oh
Tövbe estağfurullah. Kötü kötü sesler.
oh.
Ali.
Ay.
Ah.
Ay.
Hadi, hadi. Hadi. Tamam. Fulledim canımı.
Baba.
<laughs> Son bir tane kalmış zaten.
Arkadaşlar. Kapıları kapatın falan diyor.
Ha. Ben doğru.
Bunu benim sana artık söylememe gerek yoktur diye biliyorum.
Okumamışım. Hı.
Artık oyunu beş yüz kere oynayıp bitirdiğimiz için
Evet.
ezberlememiz gerekiyor. İyi Tokyo. Of. Aklıma üzücü bir şey geldi.
Ben tabii ne olduğunu biliyorum.
Dikkatli ol abla.
Kedi bak bana zarar vereyim deme. Yanımız, yanında dolaşıyorsun mu? Bir şey yaparsan. Bak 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 yanından geçiyor. Lan sen kimsin?
Tamam, orası yeter bence. Oraya da koy.
Bitmiş zaten.
Evet, şuradan gelecekler.
Aa basın. Hiç aşağı ineyim mi?
Hayır. Yine sen seni kaçırıyor.
Kaçırıyor mu?
Evet, orada pusuda bekliyor. Hadi koy oraya da. Yanmıyor bu zaten.
Or orayı zaten kırıyorlar direkt.
Evet.
Artık koymamıza gerek yok ki.
Şuraya da, şuraya da hı. Koysana. Ya diğer ama kırarlarsa aynen ya, aslında gerek yok.
Gerek yok ki koymamıza ya. Zaten hep aynı yerden geliyorlar. Koymazsak bir şey olmaz. Ama ben şu oradan
Ama bir şey olmaz ya. Sahte cam. Ay, sahte su.
koy lan, koy lan, koy lan, hadi koy. Koy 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 koy.
Yine de ne olur ne olmaz sen koy. Yedi.
Koy.
Red Japon.
Şimdi uyuyalım. Şu enerji alalım biraz daha.
Ali Çom.
Doğru. Şuradan o zaman yer kapak.
Ali sen yeşildesin.
Öyle değilim.
Yeşildesin, var mısın iddiasına?
Wow. Değil. Varım.
Çikolatasına.
Hayır.
Neyine?
Hiçbir şey yine hadi.
Tamam, hiçbir şeyine iddiaya girdik.
Doğru bildin. <laughs> Oo, hayır yanlış bildin. Pink Room'dayım.
Aa!
Ha.
Aliş peki hep senin ve benim olduğum yerlere atak yapmaları adamların.
Burada bir şey var mı inşallah? Üç tane el... Oh, para!
Money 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 money.
Money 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 money.
Aliş Grift. Money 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 money.
Aha, para para oy.
Arkadaşlar siz de Brawl Stars oynuyorsanız e, arkadaşlar siz de Brawl Stars oynuyorsanız e, şey hangi kupadasınız ve kaç karakteriniz var onları bize yazın.
Aa, elektrikler kesildi. Yat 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 yat.
Merak ettim şimdi ben. Oynayanlarınız varsa söylesin. İsmini de söylerse bakarız yani hesabına. Dıkışı vızı vızı vızı. Gördün mü? Go this to the back rooms. Backrooms. Ben niye backrooms diyorum ki?
Evet. Get your rooms, go to bed. Yani şey git diyor.
Yeter.
Backrooms bek bekleme odası.
Backrooms. Bekleme odası.
Bekleme odası. Bek.
Aliçom kalk.
No no.
Aliçom ne diyor? Aliş, Alişe.
Tek başımayım.
Now now. Aliş now now diyor.
No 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 no. İçecek içecek iç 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 iç. Oh oh. Ay çok da güzelmiş.
You can't sleep diyor. Sen e, uyuyamazsın diyor. Değil mi? You can't. Can't yapamamak demek çünkü.
Kurtardım bu sefer. Oy.
Ali sen de ne kadar yiyecek varsa hepsini tükettin be.
Hala açılmıyor.
Blue Room was attacking the last night. Every survivor.
Ha, mavi, mavi şey, şey gelmişler. Diyor ki e, yeşil, yeşil odaya geldiler diyor.
Saldırdılar.
Ha?
Atak. Saldırmak.
The world, burada ne dediğini bilmiyorum.
<laughs>
Ah!
Galiba her gün bunu tekrarlayacaklar gibi.
Mavi room'a da girmişler.
Mavi Room mu?
<laughs>
Evet arkadaşlar, şimdi size bugün Aliş'le birlikte
Aa, ara, arabayı ne olmuş?
arabayı yere devirmişler. Terbiyesiz insan.
Aşağı, inşallah kapı açıktır da kapıdan kaçarım direkt. Ama bana hiçbir şey olmaz. Oyunun birincisi ben olurum. İnşallah oyunun bir hatası duvardan geçmek olur da. Bakalım enerji şeyi yine gelmiş mi?
Tuğa.
Helva seni yiyecektik, yemiyoruz. Açılmıyorsun çünkü. E,
Çünkü tuvalette yemek yenmez, günah.
hayır.
<laughs>
Tuvaletin başında da yenmez. Tuvaletin dışında da yenmez.
Nerede yemek yiyeceğiz biz o zaman?
Mutfakta yiyeceğiz.
Aç mı kalayım ben?
What? Tank kaplamışlar.
What? Euzü bismillahirrahmanirrahim.
Oha, aslında bir, bir yere gelemeyecekleri bir yer biliyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir dakika dua okuyacağım.
Bak, buraya hiç, hiç kimse gelemez.
Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad. Allahu samed. Lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lehu kufuven ahad.
Bak, buraya hiç gelemezler. Hem de şuraya geç. Arkadaşlar benim karakterim böyle. Aha. Dominik la Dominik
Dominik şeye girmiş, o sana girme seni yakalarlar demiş.
Onların onların adı Dominik mi?
Hayır, giren adamın ismi Dominik. Adamlar onu yakalamışlar. Adamlar onları.
Ya ben oraya çıkmıştım.
Seni yakalayacaklar kaç falan mı diyor. Bir yere gir.
Ben
Alişa baksan nereye gitti? İyi de o senin dediğin yere girseydin ya. Baksana. Şey adam bizdeymiş ya sabahtan beri, bizim yanımızdaymış ya.
değil değil daha yeni geldi.
Yeni mi geldi? Ha.
Hı.
Oo demek ki bizi özlemiş, gidip dedenin elini öpsene. Belki para verir.
<laughs>
<laughs>
Bir şey diyeyim, paralar ne, neye yarıyor ya? Yoksa Robux mu veriyor?
Yok artık Aliş. Yok artık LeBron James. Hocam.
Ben oyuna he, hemen girerim, hemen yukarı çıkarım, hemen para alırım. Bana on Robux'ta. Ama geliyor, geliyor, geliyor.
Buraya mı gelecek?
Yukarı çıkıyor, geldi, gördüm. Orada kafasını gördüm.
Ben de gördüm.
Quick. Run to basement.
<gasps> John Scaries.
Arkadaşlar
Jumpscare yedik, oyun bitti. Arkadaşlar bugünlük videomuz da bu kadar olsun.
değil.
Bence bu kadar olsun Öykü.
Şimdi başka bir şeye geçelim.
Başka bir oyuna mı gireceksin? Ee, neye? Neye gireceksin?
Arkadaşlar biz seçelim, sonra size göstereyim.
Evet arkadaşlar, şimdi geldik.
Arkadaşlar şimdi evet.
Ee, biz bu oyunu illaki bir kere oynamışsınızdır hayatınızda yani. Roblox oynayanlar bilir.
Ama oyn oynamadıysanız da yorumlara yazın.
Güzel bir oyun.
Güzel bir oyun. Buradan kesin çekemem. Evet zaten.
sıfır nokta yedi mükemmel bir vuruş.
Evet.
Şimdi git.
Çok yakına gideceğiz. Ben daha yeni kasmaya başladım.
Evet, bu oyun e, Aliş'i aa! İşte Aliş'in şeyinde var, bilgisayarında var. Ama onda çok gelişmiştir. Aliş oradan atamazsın zaten, yüz olsa bile atamazsın.
Sıfır. Dur dur. Yüz, yüze bakacağım.
Buradan yüz olsa bile atamazsın bu arada, doksan üç.
doksan beş.
Gördün mü? yüz olsa belki anca.
Oo, bak kesin oradan olur.
Git yüzlük patlat.
Kesin orada buradan olur.
Yüzlük patlat.
Bismillah. Aa, kırk iki.
kırk iki.
Olur da aslında ya.
Versene birazcık da ben oynayayım.
Daha yeni başladık.
Tamam, ben gelişeyim, sana geri vereceğim. Tamam.
Aa, taktik taktik.
Sadece dokunman yetiyor.
<laughs> Şöyle
Sabahtan beri yüz deniyoruz, yüz olmuyor, şimdi yüz oldu.
seksen bir. Sıfır mı? Eskiden şey, çektiğim şut. Arkadaşlar birazdan sonrasını göstereceğim. Yani şimdisini göstereceğim. Aha, aha.
Arkadaşlar, ay. Arkadaşlar arkadaşım bir tane bugün gol attı. Görseniz şaşarsınız.
Hı hı.
Mükemmel hani. Kötü desen kötü değil.
Bu bu or, orta e,
Orta desen orta değil. Şuradan yükselsene.
oh.
Şu ikisine de.
Güç güç güç.
Şuna da. Şu, şu ikisine direkt tık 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 tıkla.
Tamam, ikisi yirmi bir seviye.
Tamam. Ne durumda bir kedi. Tamam, bayağı bir yükselttik de. Şimdi gidip bir orta sahadan bir şut çekelim.
Bir şuradan bir vurayım bakalım buradan olur mu?
yetmiş beşte. Tam buradan oluyor.
Oo.
O zaman orta sahalardan falan olur. Da çok da orta sahaya ilerleme ha. O kadar yeter.
Aa, yine yetmiş beş. Oy attı.
O zaman
yüz atayım bir de.
orta sahadan olur. Orta sahaya git.
Orta sahaya gideyim. Aha, iki x var orada.
Arka
Oraya da gideyim.
Oradan büyük ihtimalle bir bir K falan alabiliriz. Yüzlük atabilirsek ve or
<laughs>
Ya konuşurken bitti ya. Neyse. Oradan çek bakayım.
doksan beş.
doksan beş.
Ay.
Oy! Birazcık şimdi biz arkadaşlar para biriktirelim. Sonra gelelim. Evet, durdur videoyu.
Tamam. Oy. Arkadaşlar bu da benim golüm. Şu anki golüm.
Ama biraz da şu ankini, şu andakini, şu andakini göstereceğiz.
Evet. Evet.
Ama birazdan. Şimdi geliyoruz, bir dakika. Evet arkadaşlar, şimdi videomuzun devamı e, birazcık kastık.
Şimdi biraz daha kastık. Evet.
<laughs> Yani kesinlikle birazcık.
Evet.
E, bizim şeye yeni arkadaş aldık Noob diye.
Evet.
<laughs>
Adı Noob. Ama çok iyi.
O bir milyonumuz oldu. Şimdi gidip yeni bir yer alalım ve sizlerle birlikte bir kasa açalım.
Evet.
Bu kadar yani. Şu kutulardan bir tane, şu iki x şans, bir tane look.
Sen yüzünü gösterecek misin?
Lucky. Yok, planlamıyorum.
Ben göstereyim.
Yüzünü, senin yüzünü.
Kendi yüzümü.
Yok, gösterme. Gerek yok. iki milyon istiyormuş.
Hmm.
Buradan çek şutunu. Çek şutunu oradan.
Kesin buradan olmaz.
Bence o. Buradan olmaz çünkü yetmiş beşte vurdun.
Olmaz.
Çünkü yetmiş beşte vurdun. yetmiş beşte vurmasaydın.
Yüze vurmamız lazım. Heh.
Belki olur.
E, bu havaya uçtu sadece.
E ben bu topu dikmiş oldum.
Topu diktik ya biz arkadaşlar. <laughs>
Bir tane daha deneyeceğim. doksan altı nokta dört.
doksan altı.
E ben yine havaya doğru diktim topu.
Kesin şuna çarpıyor. Ay iki x gördüm. iki x gördüm. iki x gördüm. Nerede? Nerede?
Ali.
Şurada, şurada. Koş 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 koş. Zıpla tamam. doksan üç.
Yeni yere alıp onun kasasını açalım. Bizim eskileri de şey Nick'len e, Noob'a veririz.
Ben ben attım.
Tam doksan, tam doksan çizgisi. Git yeni yere aç. iki milyona bir milyon T L'de artıyor. Ee, arkadaşlar biz e, bunun isterseniz ikinci bölümünde çekebiliriz.
Evet, çekebiliriz.
Ee, onu ben ne? Arkadaşlar olmadı bu gol. Ama neyse neyse bir şey olmaz.
Şimdi ışınlamaya basalım.
Işınlanmaya bas. Buradan buradan bir şeyler almayalım. Bence yeni yumurta.
Biraz şöyle aç yapalım.
Aliş yumurta açacaktık hani.
Açacağız şimdi. Flash.
Şimdiden dört tane yer açtık arkadaşlar. İkinci bölümde biz bir de videonun dışında birazcık kasarız. Değil mi Aliş?
Evet.
Bir tane daha çak bakayım. Adamlar plaj topu açmış.
Bir tane daha. Şey yapalım bir.
Bu gol olmasa ben Roblox'u bırakacağım. Çok zor bir soruydu bu.
Evet.
Zor değil. Şimdi dokuz K bu, bu muydu? Bu, bundan mı açacağız biz?
Yok.
Heh, yukarıdakinden.
Hayır hayır hayır.
Bir tane rabbit istiyor. Bir tane rabbit atarız. Bundan bir şey olmaz.
Ne?
sekiz yüz K.
sekiz yüz K. Çok basit bir şey.
Kasarız. Bir şey olmaz.
Flash topu.
Plaj topu.
Epic.
Adama vuruyor dediğimiz ha. Bundan, bundan bir tane daha açalım. Ne çıkacak? Azure topu, bir şey olmaz.
Sıradan. Bunu bizim Noob'a veririz.
Sıkıntı yok. Bunu Noob'a veririz. Ee, çöp kutusunu. Çöp kutusunu bizim o Nike neydi? Heh, Nick aynen Nick'e veririz.
Nick.
Ee, biz de kendimiz plaj topunu takarız. Cimbom Galatasaray diye bir tane şarkı var. O çok hoşuma gidiyor. Aa, biz bunu takalım. Bak biz bunu takacağız. Bunu Noob'a veririz. Bunu Nick'e veririz.
Biz neden sıradan takıyoruz?
Aliş üç yüzlük, bu iki yüz seksen ikilik.
Aa.
Saçmalık ya. Ya saçmalığa bak.
Adamlar ilk baştan vuruyor.
Ne yap? Topuna git. Arkadaşlar e, arkadan birazcık bir iki tane ses duyabilirsiniz. O siz ona takılmayın. Boş verin. Şunu seçelim. Nuba. Şunu da şöyle. Galatasaray. Açılmıyor arkadaşlar. Açılsana. Kıracağız şimdi bak. Çıkar tak tak diye. Kapı aç. <laughs> Kapı aç taktiğine benzedi. Ne yemin ederim satarım bak.
Biz sonra yapar ki ya.
Sonra para ya diye bir şey yok ama para kazancımız düşer.
Lan.
Ne?
Ne bir karışık ya.
Noob yukarıya çıktı. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Noob yukarıya çıktı. Cimbom Galatasaray.
Vursanıza.
Bir dakika arkadaşlar. Aliş bir videoyu durdurur musun?
Arkadaşlar devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar birazdan içeriden biri birazcık sesler gelmiş olabilir.
Uhu.
Siz onlara takılmayın, boş ver.
Evet. Arkadaşlar üst direk tam üst direk ya. Sürekli üst direğe geldi.
Arkadaşlar gelin biz yine şu topu bir deneyelim. Heh.
Ah oldu. Ama pilates topu.
Ee, şunu takalım. Pilates topu mu?
Ha değil.
Buna pilates topu mu? Pilates mi? Biz niye pilates diyoruz? Plaj topu. Kafam karışmış.
Pilates topu. <laughs>
<laughs>
Noob sen ne vurmuyor?
Şimdi bu ayarlayamadık çünkü. Ayarlama bu.
Koyarız.
Bir dakika. Ben ayarlarım. Sıfır vurdu.
Sıfır. <laughs> Çok iyi gibi gol.
Hayatımda ilk atışım. Arkadaşlar bu şimdinin şimdinin şimdi. Yani şimdinin şimdinin. Aa! Diyemiyorum, sen söyle.
Bak dur bakın arkadaşlar, yeni başladığım gol. Şu andaki şimdi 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 kendi şimdiki gol.
Ve birazdan da yine göstereceğiz biz size.
On, on bir.
Arkana bir baksana. Noob yine oraya çıktı. <gasps> Bismillahirrahmanirrahim.
Ya noob.
Bismillahirrahmanirrahim. Noob'u havuzdan vursun.
Aha, tamam oldu.
Bozma bozma. Tam oluyor.
Bunu basayım mı?
Bas.
Bismillah. Vur.
Versene sen bana bir bırak. Arkadaşlar şimdi ben varım. Videonun geri kalanında ben oynayacağım.
Şimdi bu geldi. Hah tamam sonra ama. Heh.
Double takedown. Kaç milyon?
Oo, gidiyoruz arkadaşlar.
yirmi milyon.
Gideceğiz, ver ver.
Gidemiyoruz arkadaşlar.
Gideriz şimdi.
Aliş video ben ben biraz
Işınlanmaya basak.
Rüzgar gibi esemezsen düşmanın postunu yere seremezsen.
Harcak bir şey olmaz, harcak.
Bitti. <laughs> Para bitti.
Bitti.
Alişim be, yirmi beş dakikada nereden nereye geldik gördün mü? Yok yirmi beş dakika bile değil ha. yirmi beş dakikadan kısa bir süre.
Evet çünkü ilk başta biz şey oynuyorduk. Ne oynuyorduk biz?
Ee, Broken Story.
Evet, Broken Story oynuyorduk.
Bu gol olur bu arada büyük ihtimalle.
Olur.
Oo, çekti iki milyonsa.
Oo! Bugün, bugünkü gol.
Evet arkadaşlar, Ali bugün öyle bir gol attı ki. Görmeniz lazım.
Tam direğin üstüne, tam direğin üstüne.
Evet tam direğe. Direğin, a, direği sıyırdı değil mi?
Altı altı. Direği sıyırdı.
Direği.
Altı.
Gol oldu mu?
Arkadaşlar Göztepe Spor'a katılabilirsiniz. Orası çok güzel.
Bedava reklam yaptık yani şimdi.
<laughs>
Evet arkadaşlar güzel bu arada.
İnşallah İnşallah öğretmenimiz görür.
İnşallah.
İnşallah öğretmenimiz videomuzu görür.
<laughs> Öğretmenin görürse bu arada var yani mükemmel olur. <laughs> Arkadaşlar gördünüz mü? Harcadığımız paranın iki üç katını neredeyse şimdi beş on dakikada topladık yine.
Şimdi az kaldı bu arada.
Ben bilgisayarımdan ta şeye kadar gitmiştim.
Nereye?
Parkurlu yere kadar gitmiştim.
Of, o parkurlu yerler ben. Şu hayatta en yapamadığım şey parkur benim. Şimdi yirmi bir milyon oldu. Bir, bir iki tane daha atış yap. yirmi iki milyon olmuş. Bir iki tane daha atış yap. Neden de bir iki tane daha atış yapıyoruz arkadaşlar?
Oo, tam doksandan.
Neden diye sorarsanız e, çünkü hem buraya açıp hem de onun kasasını açacağız.
Bakın şimdi. Yusuf Ali geliyor. Yusuf Ali geliyor. Yusuf Ali'den çok güzel bir gol geliyor. Ve geldi.
He, tamam, altı milyon yeterli. Şimdi ben aldım bir beş dakikalığına Aliş'ten.
altı milyon mu? yirmi altı.
Tamam, şimdi altı milyon kaldı.
Şimdi altı milyon.
Bakalım ne istiyor? dokuz milyon istiyor. Bir şey olmaz. Kasarız. Kasarım yani. Ben bir, bir tane atış yapayım zaten o kadar para gelecek ki.
Flash. Bir de popumuzu göster.
Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe.
Siz ne yapıyorsunuz burada? Ha, geldim.
Cibom Galatasaray.
Bakalım atabilecek mi? Noob. Noob.
Noob atar ya. Noob, noob adamdır gerisi adamdır.
Noob. Atamamış. Atamamış.
Roket gemisi çık. O eklendi. seksen yedi vurdum. Gördünüz mü arkadaşlar? altmış dokuz vurdum.
Aa, altmış dokuz.
Bu gol olmaz. Bu gol olmaz.
Olmaz.
Cimon. Olmaz dediysem olmaz işte. Aa. Nereye geldik? Burası neresi?
Dur dur dur. Burası parkur, burası parkur.